Merhaba, ben İş Yatırım'dan İdil Söker. Bugün size varant piyasasındaki gelişmelerden bahsedeceğim. Ağustos ve 15 Eylül vadeli yurt içi pay, yurt dışı pay, endeks, yurt dışı endeks, döviz ve emtia varantlarımız 25 Haziran 2025 Çarşamba günü itibariyle Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladı. Eylül ve 15 Ekim vadeli varantlarımız ise 27 Haziran 2025 Cuma günü itibariyle Borsa İstanbul'da işlem görmekte. BIST Spot Altın Endeksine dayalı varantlar iş varant farkı ile Borsa İstanbul'da işlem görüyor. Gram altın yönelik beklentilerinizi ilk üç harfi GXI olan BIST Spot Altın Endeksi varantlarımıza değerlendirebilirsiniz. En çok işlem gören varantlar listemizde Petkim 21 kullanım fiyatlı Temmuz vadeli alım varantları yer alıyor. Borsa İstanbul'da BIST 30 endeksi geçtiğimiz hafta %4 üzerine değer kazanarak 11.800 seviyesine geldi. Teknoloji ve savunma sanayi hisselerinin endeksteki yükselişe öncülük ettiğini gözlemledik. Geçtiğimiz hafta Amerika borsaları güçlü ekonomik veriler ve olumlu çeyrek bilançoları sayesinde yükseldi. S&P 500 ve Nasdaq rekor kırarak en yüksek seviyelerine ulaştı. Enflasyon ve istihdam verilerinin beklentilere uyumlu gelmesi ekonominin dirençli olduğunu gösterdi. Büyük finans ve perakende şirketleri ikinci çeyrek bilanço dönemine güçlü başladı. Ancak yaklaşan yeni tarife uygulamaları hala belirsizlik kaynağı olarak öne çıkıyor. Geçtiğimiz haftalarda Amerika'nın bakır ithalatına ek gümrük vergisi getirmeyi planladığını açıklamasıyla oluşan belirsizlikler devam ediyor. Bakır fiyatları ons başına 5 dolar seviyesinin üzerinde kalmaya devam ediyor. Ons altın ise 3400 seviyesinin üzerinde kalmaya devam ederken gümüş 39,3 dolar seviyesinde. Euro dolar paritesi 1.1730 seviyesinden işlem görüyor. Bu hafta yatırımcılar Tesla'nın ikinci çeyrek finansal sonuçlarını takip ediyor olacak. Herkese borsa müşterileri artık iş yatırım tarafından ihraç edilen tüm varantlarda komisyon ödemeden işlem yapabiliyorlar. Bu hafta varant piyasasına dair aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle.